Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma, bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ve ekrandan da göreceğiniz üzere bugün konumuz para ağaçları. Şimdi para ağaçları ile ilgili hem sizlerin de böyle merakını gidermek açısından hem de yeri gelmişken hazır ben de geçen sene yine kanalımda ekimini, dikimini ve bakımını yapmış olduğum şu güzelimin de arkadaşlar bir videosunu paylaşayım istedim sizlerle. Çünkü normalde bahçede rutin yaptığımız işlerden belki ya da benimki öyle diyebilirim. Ee, şimdi para ağaçları ilgili ara ara bana sorular geliyor. Biliyorum para ağaçlarında meraklıları var arkadaşlar. Şimdi para ağaçlarının çeşitlerine bakarsak bazıları e, hem pembe hem turuncu hem beyaz çizgilenmeler oluyor. Hatta benim böyle kanalımda ara ara paylaştığım bir tane para ağacım var. Onun saksısı bahçenin diğer kısmında ve orada ışık çok net olmadığı için ben buradan video çekmek istedim ve onun da saksısı çok büyük olduğu için arkadaşlar burayı da taşıyamayacağıma göre bu para ağaçlarına bu videoyu başlatmak istedim. Şimdi para ağaçlarının bendeki türleri variegata türleri arkadaşlar. Fakat bazen para ağaçları öyle bir renklenir ki mevsimine göre variegata mı acaba diye tereddütte kalabilirsiniz. Fakat şimdi eğer ki buradan göstermem gerekirse bu, bu iki saksı kesinlikle variegata arkadaşlar. Buna eminim. Ee, diğer e, türüm de e, o da variegata fakat bir tane türüm daha var benim arkadaşlar. Dediğim gibi bahçenin diğer kısmında onu variegatalanması çok çok farklı. Hatta onu çoğaltmak için de birkaç tane dal almıştım. E, ve e, kuru bir toprağa dikmiştim. E, köklenip köklenmediğini sizlerle birlikte kontrol edeceğiz. Çünkü çok oldu. Yani şu öndekini dikeli belki üç ay olmuştur yani. Arkadakileri geçen hafta diktim. Öyle söyleyebilirim. E, şimdi e, nasıl çoğaltabiliriz? E, dal alabilirsiniz ve dalı aldıktan sonra kuru bir kaktüs ya da sukulent toprağına dikerken arkadaşlar, bakın dikerken en önemli püf noktası e, yanmış ahır gübresi katmaktır. Bakın ben hep bunu söylüyorum kanalımda ama şimdi e, yanmış ahır gübresinin ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar da var. Çünkü bana şöyle demişti, bir soru gelmişti yine böyle bir videoma. Nilüfer Hanımcığım, yanmış ahır gübresi ne demek? Siz bu cümleyi çok kullanıyorsunuz diye. Yanmış ahır gübresi en, en az bir buçuk yıl böyle güneşte beklemiş e, büyükbaş ya da küçükbaş hayvanların dışkılarıdır yani, öyle söyleyebilirim daha kitabi bir şekilde. E, ne kadar gübre koymalıyız? Arkadaşlar bakın, benim gübre kullanırken biliyorsunuz ki elimin ayarı yok. Hep çok çok fazla koyuyorum ve kuvvetli gübreler koyuyorum. At, inek, tavuk gübresi granülü koyuyorum. Fakat bu yapay bir gübre değil, bio, doğal bir gübre ve o gübreyi kullanırken de rahatlıkla kullanabiliyorum. Önemli olan kullanmış olduğunuz gübrenin yaş olmaması. Yaş nedir? İşte mesela hemen gittiniz, o dışkıyı hemen kullandınız ya da aradan bir hafta geçti kullandınız, bir ay geçti kullandınız. Bu yaş gübredir arkadaşlar. Çünkü henüz daha gerekli gübre oluşumunu tamamlamamıştır. Yani e, bir takım gazlar tam olarak e, hani çıkıp da o gübre toprak haline henüz gelmemiştir. Bu da bu kimyasal ya da ne bileyim mikro mineraller nedeniyle de çiçeğinizi yakabilir. O yüzden yaş gübre kullanmıyoruz arkadaşlar. Gübre şerbeti yapabilirsiniz sularken, ayda bir verebilirsiniz ve toprağına gübre karıştırarak para ağaçlarını dikerseniz ve kaktüs ve sukulent toprağınıza bir az daha, yani kullanacağınız e, saksının mesela ölçüsünü alın, kaktüs ve sukulent toprağı aldığınızı düşünelim. Saksınızı doldurun arkadaşlar. Sonra saksınızı doldurduğunuz o yüzde yirmi beşlik kısmı alıp o yüzde yirmi beşlik kısmı tekrardan bahçe çiçek ya da e, torf karışımlı bir e, toprak yapıp onu da tekrar ilave edip o şekilde tekrar harmanlayıp tekrar dikebilirsiniz. Çünkü para ağaçları arkadaşlar çok karışımlı toprak sevmiyor. Bunu öncelikle söyleyeyim. Ben Belçika gibi bir yerde çok karışım, yani taş karışımlı toprak yapmamama rağmen kaktüs ve sukulentlerimin gelişmesindeki ve renklerini kaybetmemesindeki en önemli faktörlerden bir tanesi de budur. Evet, Türkiye'de diyeceksiniz ki sizin hava şartlarınız da bizimki farklı. Evet farklı ama benzer özellikte olan hava şartlarımızda oluyor. Tıpkı şimdiki gibi. Mesela geçen hafta çok yağmurluydu. Şu anda burası arkadaşlar otuz bir derece. Onu da söyleyebilirim. Ve e, para ağaçlarında arkadaşlar gübresini eksik ederseniz bunların büyümesi durur. Tıpkı iyonyumlar gibi. İyonyumlar ve para ağaçları hem suyu sever ama para ağaçları iyonyumlardan bir tık daha az sever. Onu söyleyeyim. Diğer sukulentler gibi değildir. Çünkü e, biliyorum bunların bazılarını sizler bonsai haline getiriyorsunuz ve bonsai haline getirilmiş e, şekillerini de vermek e, hani e, mesela bir tane şey alın arkadaşlar, demir bir çubuk alın. Onu kendinize göre şekillendirin o demir çubuğu ağaç şeklinde. Para ağacını susuzken elektrik kablolarıyla onu tutturarak bir şekillerde verebilirsiniz. Ama şu anda bizim yapacağımız iş bu güzelin toprak seviyesini yükseltmek. Çünkü geçen sene toprağını yapmıştım. Toprağından da çok memnunum. Tekrar bir toprak karışımı yapıp bu güzelin dikimini yapacağım. Ve e, çelikten çoğaltırken arkadaşlar bakın, çelik aldınız, işte bir iki gün kuruttunuz. O kurudu. Kuru bir e, toprağa diktikten sonra yapacağınız şey onu yarı gölge bir yere koymaktır. Ne gölge bir yere ne güneş bir yere. Çünkü e, eğer ki direkt yarı gölge bir yere koyarsanız o e, böyle cılızlaşır, formunu kaybeder ve köklenmesi için gerekli e, sıcaklık derecesine ulaşamayacaktır. Çok güneş bir yere koyarsınız, bu da zararlıdır. Çünkü güneşten dolayı bu sefer kök yapmamış bu güzel arkadaşlar, nasıl diyeyim size, kökü de olmadığı için fotosentezinde zorlanarak Ee, hani köklenmez, yanar gider. Şimdi yarı gölge niye diyoruz? Genelde böyle yarı gölge yerler nereleridir? Ağaç altlarıdır mesela. Ee, ya da benim gibi verandanız varsa işte yarı gölge olan bir tarafına koyabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Ve çelik aldıktan sonra, kuru toprağa diktikten sonra sulamıyoruz. Yağmurda da bırakmıyoruz arkadaşlar. Eğer sularsanız bu sefer ne olur? Kurutmuş olduğunuz çeliğin bir anlamı kalmaz. Çünkü çeliği üç gün ya da işte bir hafta kuruttunuz. Çünkü bu bahçe ortamınıza da bağlı. Eğer havadar bir bahçe ortamında dikim yapıyorsanız ya da bah- havadar bir bahçeniz varsa, havadar bir balkonunuz varsa bir hafta bekletmenize bile gerek yok. O çabucak kuruyacaktır yere, yere, yara yeri yani, onu demek istedim. Şimdi benim havadar bir bahçem var. Zaten üç yüz altmış derece her yerinden hava alıyor. Ee, ve e, köklendiğini nasıl anlarız? Şimdi bir tanesini çekip bakalım. Bu benim özel para ağacımdan. Bunun Türkiye'de olmadığını biliyorum. Ee, ve e, çünkü, nereden biliyorum? Çünkü bu diye bana gösterilen birçok e, para ağaçlarının şu tür olduğunu ya da e, diğer, çünkü bunlar şimdi güneşten biraz daha sarı oldu arkadaşlar. Yoksa daha pembeli, e, turunculu bir şeydi. Olmadığını biliyorum çünkü bendekini ben Fransa'dan almıştım ve Fransa'dan aldığımda daha farklı bir tür. İşte bu arkadaşlar Türkiye'de olmadığını söylediğim türüm. Şimdi bakın bu buradan kök yapmaya başlamış. Şurada beyaz beyaz gösterebildim mi? Şöyle şöyle göstereyim. Bakın kök yapmaya başlamış. Şurada da kökleri var. Bunu dikeli dediğim gibi bir üç ay olmuştur. Çünkü bizim havamız size göre daha soğuk, soğuk olduğu için hava ısındıkça ısındıkça arkadaşlar bakın köklerini yapmaya başladı. Ben rahatlıkla bunu çıkartıyorum. Belki hobiye başlamış arkadaşlar diyebilirler ki ya şimdi kökünden çıkarttım bu bozulur mu? Hayır, bozulmaz arkadaşlar. Çünkü bunlar hava ile de köklenebilen türlerdir. Şimdi bunu artık bu haldeyken sulayabiliriz. Bakın normalde sulamayacağız kuru toprakta. Kök yapmaya başladıktan sonra bunları sulayabiliriz. Umarım da görünüyordur diye düşünüyorum. Eğer kök yapmamışsa arkadaşlar sulamıyoruz. Kök yapmalarını bekliyoruz. Bu artık sulanabilir. Hani soruyorsunuz ya ne zaman sulanır çelik aldıktan sonra. Bu kök formunu, daha doğrusu bu kökleri verdikten sonra bakın şuradan bile kök varmış boğumundan. Bu şekildeyken bunu sulayabiliriz. Ve yapraktan çoğalıyor mu? Yapraktan da çoğalıyor. Bakın ben videolarımda, kaktüs türü videolarımda göstermiştim zaten. Şimdi elimdeyken bunu da dikeyim. Ee, kaktüs türü videolarımda göstermiştim. Bir tane benim e, yaprak yatırdığım e, saksım var. Onda da e, yaprakların nasıl e, çoğaldığını göstermiştim. Tekrar göstereyim bakın. Şöyle de düşmesin diye bunu sabitliyorum taşla.
Bunları geçen sonbahar yatırmış olduğum yapraklarla elde ettiğim bebekler. Yani para ağaçları arkadaşlar yapraktan daha çoğalır. Önemli olan yaprakları toprağa batıracaksınız arkadaşlar. Yani kuru toprağa yaprağı batırarak olur para ağaçları. Eğer yaprağı toprağa batırmazsanız bu şekilde bebekler elde edemezsiniz. Bunlar çok küçük gibi görünebilen büyük püf noktalarıdır. Geçen hafta, geçen hafta diktiklerimde henüz bir köklenme yok. Bakın bunları geçen hafta diktim. Bu kadar çabuk köklenmezler. Biraz uzun sürüyor. Dediğim gibi bu hani o Türkiye'de olmadığını söylediğim tür. Bu biraz daha farklı. Bu turuncu bile olmuyor. Güneşin e, açısına, bahçenizin esintisine, havanızın hani kaç e, saat e, hani güneşin olup kaç saat gölgenin olduğu e, duruma göre değişir. Kısacası onu demek istedim. Bunlar daha köklenmemiş, köklenecekler. E, sabır arkadaşlar, kaktüse sukulent yetiştirmek sabır işidir. Aslında diğer çiçeklerde de aynı bir sabır işi gerektirir ama e, kaktüs ve sukulentlerin sabrı e, nasıl söyleyeyim size, biraz daha farklı. Çünkü görüntüleri çok şirin, çok şeker, çok dekoratif ve e, çok böyle şık olduğu için bir an önce büyüsünler, saksıları doldursunlar gibi böyle ya da bebekler olsun. Hoşumuza gidiyor. Çünkü bebekken de çok şirin oluyorlar. Ee, sulamasını anlattım. Ha, bu formda yani böyle kocaman bir para ağacınız var büyükçene. Nasıl sulayacaksınız? Arkadaşlar toprağını kurudukça sulayacaksınız bunu. Ee, çeliği gösterdiğim gibi kök yapmaya başladığında bunları da toprağı kuruduğunda sulayacaksınız. Ne kadar sulayacaksınız? To- saksınızın altından su çıkana kadar. Çıktıktan sonra bırakın, sulamayın. Ee, mesela bazen şöyle sorular geliyor. İşte e, dinlenmiş su mu kullanıyorsunuz? Ben dinlenmiş su kullanmıyorum. Zaten kuyu suyu kullanıyorum. Kuyumun da şöyle söyleyeyim. E, kuyum e, bizim çatılardaki oluklara bağlı. Oluklardaki yağmur suyu kuyuya doluyor. Ben de onu bahçe çeşmesinde çiçeklerimi sularken kullanıyorum. Sizler de yağmur suyu biriktirebilirsiniz. Tabii yağmur suyu biriktirmek de çok kolay bir şey değil. Şimdi yapraktan çoğalıyor, çelikten çoğalıyor. Sulamasını anlattık, gübresini anlattık. Konum. Arkadaşlar bu formdaki bir para ağacını e, benimkisi güneye bakıyor. Yani sabahtan akşam saat e, kaça kadar diyeyim size. Çünkü güneş buradan doğuyor, diğer taraftan batıyor ve diğer taraf hala güneş. Bakın arkamda güneş, güneş bu taraftan doğdu ve saat şu anda yaklaşık iki. E, sabahın sekizinden beri şu şekilde bir güneş alıyor. Bu yazın güneşin açısı her mevsim değişir arkadaşlar. Bakın Sonbahardaki güneşin evinizin yönünde ya da balkonunuzun yönüne gelişme, gelmesinin açısıyla yazın farklıdır. Bu hemen hemen e, kaç saat diyeyim size, on iki saat kadar güneş alıyor. Ama alıştığı için alıyor. Sizler risk almayın. Türkiye'nin yakıcı güneyinde, güneşinde sabah güneşi bile alsa yeterlidir. Ee, bizim burada dediğim gibi ben artık bazı türlerimi güneşe alıştırdım. O nedenle ben kışın bebekler gibi saklıyorum. Kuvvetlenmesini istiyorsanız, yani para ağaçlarım cılız olmasın, böyle seninki gibi dolgun dolgun yapraklı olmasını istiyorum derseniz yanmış ahır gübresi ya da şerbetini kullanacaksınız arkadaşlar. Çünkü bu işin sırrı budur. Konumdur, sulamadır. Ee, ilk e, çelik aldığınızdaki nasıl alıştırdıysanız o şekilde büyür. Yani kaktüsler, sukulentler sizin alıştırma şeklinize göre bahçenizde büyürler arkadaşlar. Kısacası böyle ve gözlem de çok önemlidir. Kimsenin dediğini değil, benim anlatmış olduğum bu püf noktalarını kendi bahçenize ve balkonunuza uyarlayarak ne yapabilirsiniz? Bu güzelleri yetiştirebilirsiniz. Şimdi yakın planda ben size bu güzelimin toprağın seviyesini nasıl arttırdığımı göstereyim. Güzeli şu benim tekneme aktaracağım arkadaşlar. Çünkü öncelikle bunu almamız lazım buradan. Alırken de bakalım zorlanacak mıyız? Kolay mı alacağız? Bakalım. Allah utandırmasın. Başladık bakalım. Şimdi sabitlemek için şöyle çubuklar almıştım. Rüzgardan dalları kırılmasın diye. Bismillah deyip bakalım. Bazen çünkü şey halinde gelebiliyor. Kalıp halinde gelebiliyor. Bakalım gelecek mi? Bismillah. O kadar ağır ki anlatamam size. Çok ağır. Şöyle çimene attım. Alacağım ben onları. Bakalım şimdi. Nereden nasıl çıkartabiliriz? Evet. Evet arkadaşlar, gelecek galiba. Çünkü çok yaş değil ama Bismillah deyip şöyle bakın nasıl geldi. Ay bakın. Şöyle bir güzeli izleyin isterim yani. Şöyle alayım şöyle yakın planda. Tam ekran. Dibindeki şu kuru yaprakları da alalım. Hem temizlemiş oluruz. Arkadaşlar bunun ben e, toprağını yumuşatmayacağım. Yumuşatmama gerek yok. Çünkü yumuşatırsam bu güzelliğin formunu bozmuş olabilirim. Zaten toprağı güzel. Her seferinde e, hani toprağını silkelemeye gerek yok. Çünkü bunun toprağı güzel. Bakıyorum eğer kötü, kalitesiz bir toprak olsaydı ya da herhangi bir zararlı görseydim arkadaşlar, bunun e, yumuşatıp tekrardan Yeni bir top-, toprakla köklerini buluşturabilirdim ama şu anda hiç mi hiç gerek yok arkadaşlar. Bir de buraya Ionium Lindley'i dikmişim. Onları da sökeyim. Başka bir saksıya aktarırım. Şöyle opalina'nın dibine koyayım. Sürpriz. <laughs> O çıktı. Demek ki bir ara yer bulamamışım. Oraya dikmişim onu. Evet, şu anda yap, kuru yaprakları temizledim arkadaşlar. Şu şekilde de görün isterim. Şöyle Instagram'a da bir reels çekeyim de insanlar görsünler arkadaşlar. Videoyu bir durdurayım. Toprağın şu yüzeyindeki kuru yaprakları aldım. Gayet de sağlıklı bakın. Hiç de bir sıkıntısı yok. Bunun toprağını dediğim gibi silkelemeyeceğim. Çünkü silkelersem arkadaşlar bu ağaç formundakini hani bozmak istemiyorum. Keyfini de hani sürsün bu şekilde yeni toprakla buluşturayım. Çünkü toprak seviyesi azalmasaydı arkadaşlar ben bunu zaten ne yapacaktım? Rahatsız etmeyecektim. Şu saksıdan çıkartmayacaktım. Bakın bir saksıya bakın, bir toprak seviyesine bakın. Şimdi bunun dibinde de birkaç tane kuru yaprak kalmış. Bu saksı drenajlı bir saksı, delikleri var. Ee, tabii ki drenajsız saksılarda da arkadaşlar para ağaçları yetişebilir. Bakın şöyle delikleri var hepsinin. Sizler ekstra delik de açabilirsiniz. Ben her türlü ekim dikim yapabiliyorum ya da yetiştirebiliyorum. Bu yeni tekneme ben bir toprak karışımı yapacağım. Ve toprak karışımımı yaparken de her zaman olduğu gibi öncelikle marketten aldığım normal topraktan koyacağım arkadaşlar. Bu basic, yani temel bir toprak karışımı. Ee, bundan koyacağım. Dediğim gibi şöyle bakın normal bir toprak. Hiçbir katkısı yok şu anda. Ben buna katkı sağlayacağım. Şöyle arkadaşlar bunu evin ön tarafındaki havuzun dibinden çıkarttığım kidilyeleri, bunları da değerlendirmek istiyorum çünkü yazık günah, her seferinde almaya gerek yok. Yine benim her zamanki gübremden şöyle ve şimdi biraz da arkadaşlar Akdeniz bitki örtüsü toprağımdan. Zaten biliyorsunuz hangi toprağım olduğunu. Onu da şöyle keselim. Evet. Bakın bazen toprakları açtığınızda şu şekilde olabiliyor. Nem ve sıcaktan arkadaşlar bakın. Bunu da şöyle, hiçbir şey olmaz, merak etmeyin. Benim bütün kış boyunca verandamdaki e, mesela pulvinata saksımın toprağının Bu şekilde olduğunu gördünüz nemden. Hiçbir şey olmaz. Bu zaten havadar bir bahçeniz varsa arkadaşlar bu küf gidecektir. Zaten bahçemde de bol bol videosunu izleyeceksiniz bu para ağacının. Gelişimini de göreceksiniz. Ben devamlı kullanıyorum. Bakın bu toprağımın içinde de lav taşlarından var aslında minik minik. Nasıl gösterebilirim? Bakın bir tane, iki tane elime geldi. Şu, şu, şu şekilde lav taşlarından da hep var. Şimdi şunu şöyle bir harmanlayalım. Karışsın birbirine. Hem normal çiçek toprağı hem de Akdeniz bitki örtüsü toprağı ve gübrem, kil bilyesi ve lav taşları. Yeter arkadaşlar bu kadar karışım. Ben dediğim gibi çok pahalı toprak karışımları yapmamama rağmen sukulentlerimin ve kaktüslerimin durumunu görüyorsunuz. Bazen seralarda görürsünüz. O kadar toprak karışımı yoktur. Ama sukulentler ve kaktüsler şahane, müthiş büyümüştür. Özellikle kaktüsler arkadaşlar. Bakarsınız normal bir bahçe toprağında biraz taş kum karıştırılmış ve sizin balkonunuzdaki bahçenizdekinden daha güzel olmuştur. Şimdi ne yapacağız? Geçirgenliğini arttırmak için biraz dibine ne koyuyorum? Lav taşlarından koyuyorum. Evet. Şöyle yeterli. Ve hazırladığım topraktan artık bu saksıya aktarmaya başlıyorum. Şöyle çevireyim. Görün. Bakalım yeterli mi? Birazcık daha koyacağım. Çünkü elimle de bastıracağım. Yeterli gibi arkadaşlar. Şimdi bu güzeli şöylece toprağıyla kavuşturalım. Bakın. Bakalım. Evet arkadaşlar, sanki var ya elimin ayarı öyle bir olmuş ki artık şu boşluktaki yerleri arkadaşlar ben toprağımı doldurmaya başlıyorum.
Bu güzelimin dikimini bitirdim arkadaşlar ve dibine yine gübre granülümden koydum. Bunların böyle olduğuna bakmayın arkadaşlar, bu yağmur gördüğünde bildiğiniz toprak halini alıyor. Sadece sıkıştırılmış halde bu şekilde ve umarım bu güzel saksısında da keyifle büyüyecektir. Sizler de videomda izleyeceksinizdir. Ve bu güzel para ağaçlarının sizin de bahçenizde olmasını istiyorsanız benim gibi bakımlarını yaparak Allah'a emanet edeceksiniz. Ne demişler? Sen e, elinden geleni yapsa gerisi Allah kerim demişler. Ve bu videomda da beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize arkadaşlar sağlık, sıhhat, şifa, bereket ve iyilik yapanlarınızın bol olmasını ve bu hayatta mutlaka kendiniz için bir şey yapmanızı dileyerek bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.